Hoş geldiniz. Şebnem Hanım değil mi?
Evet, merhaba.
Selim Bey.
Merhabalar.
Seniha Hanım haber vermişti zaten sizin geleceğinizi. Buyurun lütfen.
He bir bakalım bakalım bir şeylere.
Ne yaptınız Şebnem Hanım?
Ay! <laughs> Bilerek yapmadık herhalde. Ayağım takıldı.
Ayağın takıldı Şamdan'a.
Sen karışma sevgilim. Yani bir tane şamdan için, bardak için bu yaygarayı koparıyorsa bu müessese, olay çıkarıyorsa biz zaten bir dakika bile durmayalım. Gidelim sevgilim.
Gidelim hayatım.
Aa, olur mu? Sizin gibi kıymetli bir gelin adayı için feda olsun. Buyurun lütfen. Bir şey içelim. Bir şey ikram edeyim size. Aç mısınız? Yiyecek bir şeyler söyleyelim mi?
<laughs> Yok yok, gerek yok.
O zaman kataloglara bakalım. Buyurun.
Hadi bakalım, hadi.
Buyurun. Mekan her şeyden önemli. Nasıl bir şey düşündüğünüzü bana anlatırsanız oradan başlarız.
Saray.
Küçük bir yer olsun, hiç gerek yok. Gösterişsiz.
Küçük saray.
Kır düğünü olsun mesela.
Sevgilim bu mevsimde ne kır düğünü, donarız. Olmayacak bu iş, biz en iyisi kalkalım.
Değil mi?
Aa, neden olmasın Şebnem Hanım? Durun, artık her şeyin bir çözümü var. Hallederiz. Oturun lütfen. Mekanı bozmayacak şahane alternatiflerimiz var. Gizli ısıtıcılarla ısıtma sorununu artık hallediyoruz. Büyük çadırlarımız var. Çok şık, çok güzel.
<laughs> İyi de çadırlara kaç kişi davet edeceğiz ki? <laughs>
Sizin verdiğiniz sayıya göre düzenliyoruz.
O zaman 500.
100. Hayatım 500 kişiyi nereden çıkardın?
Ne demek nereden çıkardım? Bunun eşi var, dostu var, akrabası var, sosyal medyadan like'layanı var, poklayanı var, ekleyeni var, eklemeyeni var falan.
Şebnem. İstersen kapalı spor salonunda evlenelim.
Yok artık, daha neler, hayatta olmaz. Kalkalım biz ya.
Değil mi? <laughs> Kalkalım.
Davetli sayısında hiçbir sorun yok. Önemli değil. İç dış mekan birlikte kullanırız. Menü için aklınızda bir şeyler var mı acaba?
Var tabii, olmaz olur mu? Deniz mahsulü ağırlıklı olsun istiyorum ben.
Kırmızı etten hayatta vazgeçmem.
Kırmızı et mi? Sevgilim ben kırmızı et yemiyorum. Ne kırmızı eti ya? Ya gerçekten olmayacak. Benim sinirim bozuldu. Kalkabilir miyiz?
Açık büfe yaparız. Orta yolu buluruz. Açık büfe seçeneklerini ben size mail olarak birazdan atarım.
Yalnız ucuza kaçmayalım lütfen. Fark ettiyseniz deniz mahsulü dedim. Yani kaliteli ürünler olsun.
Merak etmeyin. En kaliteli malzemelerimizi kullanıyoruz. Gerek süslemeler, gerek yemekler, kalitesiz hiçbir şey bulamazsınız.
Kalite demişken kişi başı ne kadar olacak bu düğün?
150 euro civarında.
Çok güzel.
Bence çok pahalı.
<laughs> Oldu olacak bizim evin salonunda evlenelim Selimciğim.
Ben size özel bir indirim yapacağım zaten. Hiç merak etmeyin.
Ya beyefendi! Vallahi yumruğumu alnınızın ortasına çakacağım şimdi. Belki burada kavga etmek istiyoruz. Birbirimize gireceğiz ya.
İsterseniz pistin ortasında size boks ringi kurabilirim Şebnem Hanım. Siz hayal edin, gerisini bana bırakın.
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu. <laughs>
Bu masa örtümüz tamamen Fransız dantelindendir. İşlemeleri el yapımıdır.
Güzel. En pahalısı hangisi acaba?
Bu gösterdiğim
Ne kadar fiyatı?
250 TL.
Yok artık, <laughs> daha neler. Satın mı alıyoruz örtüleri?
Aa, hayır ama bu sizin en mutlu gününüz beyefendi. Yani bugününüzü hiç unutmayacaksınız bir daha.
Yani beyefendi doğru söylüyor. Ben bu masa örtüsünü hayatım boyunca unutmayacağım mesela. Gidip laylon masa örtüsüyle mi evleneyim yani, öyle değil mi? Ben her şeyin en iyisine layığım. Tabii ki en Fransızı, en dantellisi olacak. Tabii çatal bıçak takımları da gümüştü.
Elbette. Ama gümüş olmayan seçeneklerimiz de var aralarında.
Ay bana ne canım varsa var. Ben hepsini gümüş istiyorum. Tabii ki şamdanlar da gümüş olacak. Masalara orkide koyuyoruz çiçek olarak. Tabaklar da Fransız porseleniydi değil mi?
Evet, onlar çok ince ve hassastır efendim.
Tabağın hassasını da ilk defa duyuyorum.
Pardon. Selimciğim. Yani evlenmek istemiyorsan söyleyebilirsin, tamam mı?
Batacağız, farkında mısın? Kim bilir kaç lira fiyat çıkaracak bize bu beyefendi.
500 kişiden hesaplıyoruz efendim. 150 euro kişi başına anlaştık. Toplamda 210.000 TL yapıyor. Tabii ki süslemeler ve yemekler içine dahil. Ekstralar ve çiçekler dahil değil tabii ki buna.
Yani bence çok uygun bir fiyat. 200 bin liraya batmazsınız diye düşünüyorum Selim Bey. Yani siz bugüne bugün koskoca bir holdingin veliahtısınız. Öyle değil mi? Ekstralar ne oluyordu acaba?
Nikah masası mesela. Nikah masası süslemeleri, çiçekler, içkiler.
Yani ortalama bir fiyat verirseniz.
Tabii ki toplam 410.000 TL'ye ben size çıkarım diye düşünüyorum.
Şahane, çok uygun bir fiyat.
Benim öyle bir param yok Şebnem. Yani babamdan da para almıyorum, unuttun herhalde.
Ne yapayım?
Ben ne yapayım Şebnem? Düğün yapmak için teknemi mi satayım?
Saat. Ayrıca Selim'cim bu bahaneleri evlenmemek için uyduruyorsan hiç şey yapma yani, evlenmeyelim. Olsun bitsin.
Hayır, <laughs> tabii ki öyle bir şey yok. Yani ben sadece daha uygun bir şey düşünürüz diye söylemiştim.
Anladım ama yani ben de ne yapayım? Yani hayatımda ilk defa aşık olduğum bir adamla evleniyorum. Tabii ki her şeyin en pahalısı, en süslüsü, en güzeli olacak.
Ha, senin derdin evlenmek değil. Sen gösteriş peşindesin.
Yok artık!
Efendim Sena Hanım kesinlikle maddi konuları dert etmemenizi söyledi. Bizzat kendisi ilgilenecekmiş bu konuyla. Çocuklara söyleyin dedi. Ben onlara açık çek veriyorum dedi. Bilmenizi istedim tabii ki ben.
Açık çek.
Açık çek.
Bir bu eksikti. Harika.
Çok güzel ama biz bu konuları konuşmayalım. Devam edelim o zaman. Gümüş demiştim ya şeyleri, şamdanları. Vazgeçtim. Avizeleri de. Onların hepsi kesme, kristal olsun, altın kaplama olsun. Kocaman bir pasta istiyorum. Üstündeki inci süslemeler gerçek inci olsun. Konsere de Sting çıksın.
Hay hay efendim. Siz nasıl isterseniz.
Ne? Şaka mı yapıyorsunuz siz? Yok, yok tamam. Tamam, şimdilik hiçbir şey yapmayın. Ben size arayıp haber vereceğim. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne oldu ya?
Ne olacak? 512 bin liralık fiyat çıkarmışlar, iyi mi?
Bu ne ya? Mortgage'la ev mi alıyorlar?
Ya, benim itiraz edeceğimi biliyor ya. O yüzden gidip her şeyin en pahalısını seçmiş. Adam anlatıp duruyor. Fransız dantel örtüler, gümüş çatal bıçak takımları, daha bir sürü şey falan işte.
Peki ne yapacağız? Evet mi diyeceğiz?
Bilmiyorum.
Ya evlenirlerse, vazgeçmezlerse ev fiyatına düğün yapıyoruz, farkında mısın?
Farkındayım.
Selam.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl geçti çocuklar? Güzel bir şeyler bulabildiniz mi ha, gönlünüze göre?
Bulduk bulduk. Tabii ama biraz pahalıya patladı tabii.
Aman canım, olsun.
Yani biz elimizden geldiğince en aza indirmeye çalıştık. Her şeyimizden kıstık. Ama yine de fiyat biraz yüksek çıktı tabii. Ha diyorsanız ki biz bu kadar şey karşılayamayız. Biz de ne yapalım? Ne yaparız? Bağrımıza taş basarız. Düğünü erteleyiveririz ya.
Kesinlikle katılıyorum. Yani bu kadar masraf yapmanız içime hiç sinmedi zaten. Yani siz de bu yükün altına sokmak istemem kesinlikle. O yüzden biz erteleyelim bu düğünü.
Aman canım, yani tek derdiniz para mı? Hı?
Evet.
Yani tabii ki.
Ay, o zaman boş verin. Hiç önemli değil. Ben Harun Bey'le konuştum.
<laughs> İyi de daha ben babamla konuşmadım ki.
Tahmin ettim zaten, her şey çok hızlı gelişti çünkü. Ben de aradım, haberi veriverdim. Nasıl sevindi, nasıl mutlu oldu size anlatamam.
Ya.
Gerçekten her şeye yardımcı olacağını söyledi.
Ne güzel.
Yani her şeyi yarı yarıya yapacağız, hiç merak etmeyin.
Aman ne hoş.
Ya, dayanamayıp söyleyeceğim, söyleyeyim mi?
Söyle, söyle.
Harun Bey evinizin kaporasını bile yatırmış.
Ne?
Ya.
<laughs> Canım sevgilim.
Ne kadar zarif.
Değil mi? Gerçekten çok anlayışlı ve çok düşünceli bir adamdır benim babam.
İşte biz de kıramadık Seniha Hanım'ı.
Canım ben anlamıyorum ki zaten niye böyle acayip acayip oyunlar oynadıklarını.
Vallahi ben de anlamadım ama söz verdik bir kere. Artık destek olacağız yani.
Kızlar neredesiniz?
Yukarıdayız canım.
Bana bak, bir şey çaktırmıyoruz ha.
Merak etme.
Ne yapıyorsunuz be?
Odanı topluyoruz canım.
Onu gördüm de kolyeler ne alaka böyle bavul mavul?
İşte sen nasılsa evden gidiyorsun ya, tek başına yapma yorulma diye biz de yardım edelim dedik.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim bir yere gittiğim yok. Şunu...
Ben diyorum ki burayı biz meditasyon odası yapalım.
Aa yok, çalışma odası yapalım.
Ne çalışacağız biz acaba burada Kainat?
İyice kafayı yediniz, iyice kafayı yediniz. Ya benim bir yere gittiğim falan yok.
Nasıl yok? Bir iki haftaya evleniyorsun ya kuzum.
Siz unutmuş olabilirsiniz ama arkadaşlar benim evlendiğim falan yok.
İşte bunu evlilik teklifini kabul etmeden önce düşünecektin Şebnemciğim. Bundan sonra sen evinin kadının çocukların anasısın canım.
O ne be?
Yani Akifciğim hep öyle derdi bana.
Başlayacağım şimdi Akif'in de sana daha. Arkadaşlar hayret bir şey ya. Ben Selim'in evlenme teklifini niye kabul ettim? Ha? İnadımdan ettim.
Sevmiyorsun o zaman.
Hı.
Ne alakası var? Tabii ki seviyorum yani. Ben sadece şu an evlenmek istemiyorum. Bunun sevgiyle ne alakası olabilir?
İşte bunu bize değil, Selim'e söylemen gerekiyor ama.
Olmaz, söyleyemem.
O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim anneciğim. Kitapları koysan da ayakkabılar sıkışmasın orada şimdi. Hadi.
Ya ben hayatımda sizin kadar namkör insanlar görmedim ya. Ya siz nasıl arkadaşlarsınız ya? İnsan bir yardım eder. Böyle bir rezillik görmedim ya.
Çekilir misin?
Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Keşke biz de gitseydik davete, değil mi Selim?
Sorma. Ya aslında başka bir zaman da bakabiliriz sonuçta eve.
Ay ama bana kendimi kötü hissettirmeyin arkadaşlar ya. İmkanım olsa gerçekten götürürdüm ben sizi.
Yok yok aşkım, hiç kendini kötü hissetmene gerek yok. Zaten onların bir ton işi var. Ev olayını halletmeleri lazım. Amilecim, bir laptopunu alabilir miyim?
Aa tabii.
Şimdi size hazırladığım çok güzel nadide bir videoyu izleteceğim. İnşallah düğününüzde Barka Vizyon'dan herkese izlettiririz.
Ya, ya.
Ya tamam yeter, kapatın şunu, vallahi sinirim bozuldu ya.
Aa, beğenmedin mi?
Cancım nesini beğeneceğim bunun, çok pardon. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kro musun sen ya? Zevkine hayran kaldım gerçekten. Ben bunu göstermem hayatta düğünümde ya. Göstermem. Bu çok özel bir şey, ben bunu kendime saklayacağım.
Kardeşim sen beğenmedin mi ya?
Çok. Çok güzel yani. Özenerek yaptığın çok belli. Çok özel bir şey, o yüzden biz bunu saklayalım. Şebnem'in de dediği gibi.
Neyse aşkım biz gidelim hadi.
Hadi aşkım.
Ne olur bizi de götürün şu davete.
Hadi görüşürüz ya. Bay bay.
Bay bay.
Ya çok mu üstlerine gittik acaba?
Bence az bile yap.
Ha bir şey değil, ciddi ciddi evlenecekler yoksa.
Bana da öyle geliyor.
Ben o zaman üstümü değiştireyim mi?
İyi.
Hazırladım, çıkalım. Allah!
Bir daha hayatta o kadar içmeyeceğim.
Aslında o kadar da fazla içmedin ama.
Olsun. Rezil oldum ya. Aklıma geldikçe... Gülme. Gülmesene be.
Ah merhaba.
Selam çocuklar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bizimkilerden herhangi bir haber var mı?
Yok, hala aynılar.
Ben sana söylemiştim değil mi? O zaman yapacak tek bir şey kaldı.
10 saattir oturuyoruz burada kös kös. Niye geldik biz buraya? Ha siz ev meselesi için. <laughs> De biz evi beğenmedik değil mi sevgilim?
Beğenmedik.
Aman canım, evin bir önemi yok.
<laughs> Nasıl bir önemi yok canım? Hayret bir şey. Biz yuva kuruyoruz şurada değil mi yani? Nasıl önemi yok? Bizim daha günlerce, aylarca, hatta yıllarca ev bakmamız lazım. Önemli yani.
Ya bence de çünkü Şebnem'in istediği gibi bir ev bulmak çok zor. O yüzden çok fazla zaman harcamamız lazım.
<laughs> Ay canım benim. Ben çok bir şey istemiyorum ki. Ben sadece yani zemin katı olmasın istiyorum mesela. Yani kot bir kot iki oralara hiç girmeyeceğim. Neden? Çünkü nem olur, rutubet olur. Sonra benim güzel müstakbel eşim hasta olur. Değil mi? Yani dördüncü kattan yukarıda da istemem. Çünkü neden? Daralırım, korkarım falan filan. Olmaz yani. 250 metrekare salon olsun istiyorum mesela. Balkondan hiç hoşlanmam. Kocaman bir terası olsun istiyorum. Merkezi yerde ev istiyorum. Yani ama trafikte olmasın istiyorum. Manzaram da olsun ama o manzaranın önünde o yelkenlerin, yatların, direkleri şey yapması.
Ay yeter, yeter. İçim şişti. Deminden beri bir şey söylemeye çalışıyorum, söyletmiyorsun.
Pardon teyzoşum.
Akşama sözünüz var.
Kime?
Hı. Hı. Bir de zeki geçinirsin hayatım. Yani ikinizin sözü.
Sevgilim bizim kime sözümüz var?
Bilmem.
Hayatım yanlış anladın. Selim'le sana söz keseceğiz. Onu diyor seni ya.
Nasıl?
Ne?
Teşekkür ederim canım. Şimdi anladınız mı? Yani ikiniz.
<laughs> Anladık tabii. De sözlenemeyiz ki biz. Neden? Çünkü daha isteme olmadı yani benim parmağımda bir tek taş bir tam tur yok mesela. <laughs>
İstemeye ne gerek var canım? Direkt sözle başlayalım. Hı?
Olmaz. Çünkü biz Akif Tatlıcı'yı kendimize çok örnek alıyoruz. O hep der ki yani kızı istemeye gelirler, kız verilmez, kızı istemeye gelirler, kız verilmez. Neden? Çünkü kız evi naz evi. <laughs> Öyle değil mi?
Ay, bütün bunlar nereden çıktı şimdi?
Akif'ten biz yani onu örnek alıyoruz. Biz onun sözlerine çok önem veririz. <laughs> Değil mi yani? O bize öğretti bunları. Bir de zaten daha annemler gelmedi.
Evet.
Aman canım, siz o konuyu hiç merak etmeyin. Ben konuştum onlarla. Her konuda anlaştık, söz bende. Onlar zaten nişana gelir. Aa, nişana ne gerek var canım? Direkt düğün yaparız. Düğüne gelirler.
Düğüne. <laughs> Sevgilim sen de bir şey söylemeyecek misin?
Çok isterdim. Çok isterdim ama her şey hazır gibi ya. Hayırlı olsun.
Olsun o zaman hadi.
Şebnem?
Aa, nerede bu kız ya?
Heh. Yine bir kaçak gelin vakasıyla karşı karşıyayız.
Allah Allah, nereye gitti ki bu ya? Selim yok.
Heh, Şebnem de yok.
Hah, buyurun. Ben biliyordum böyle olacağını. Çok bile sabrettiler.
Katılıyorum sana. Bence de.
Heh. Ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum.
Korktun değil mi? O yüzden kaçtın.
Alakası yok.
Kesin öyledir. Yok seni seviyorum diyemezmişim işte. Yok aşkını itiraf edemezmişim işte. Gördük senin aşkını. Bundan sonra Şebnem Gürsoy diye biri yok hayatında. O yüzden hadi sana güle güle.
Uzaklardasın şimdi, dünya kadar. Duymadım ki sesini ömür kadar. Belki görmem yüzünü ölene kadar. Eğer bir gün görmezsem seni yeniden şu hayatta, eğer bir gün görmezsem seni yeniden
Ama seni düşününce her şeyi göze alıyorum.
şu hayatta, bilmeni isterdim bir şey,
Ve sadece sana şunu söylemek istiyorum. Selim,
söylemek isterdim bir şey.
ben
Seni ne çok sevdiğimi,
seni seviyorum.
seni nasıl sevdiğimi,
Bak, sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca
seni ne çok
hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde. Hiçbir şey düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan.
Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem. Ben çok düşündüm. Ve eksik parçanın ne olduğunu buldum sonunda. Sensin. Sen benim diğer yarımsın Şebnem. Ve ben seni çok seviyorum.
Arasak mı ne yapsak ya?
Sakın ha! Nasılsa çıkacaklar ortaya.
Kaçmasalardı keşke. Konuşsalardı güzel güzel.
İnşallah araları bozulmaz.
Vallahi her şey olabilir.
Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Yani bir noktada pes ederler dedim. Ama ikisi de o kadar inatçı çıktı ki. Pes yani, pes!
Yani bir tatsızlık çıkarsa ben konuşurum. Gerekirse barıştırırım.
Siz oturun, ben bakarım.
Neredeydin sen?
Bir hava almaya çıkmıştım da. Şebnem hazır mı?
Hazırım.
Şimdi bir konuşma yapmak istiyorum. İzninizle. Evlilik ciddi ve önemli bir kurumdur. Biliyorsunuz tabii. Farkındasınız değil mi? Ve ömür boyu sürecek bir kurumdur. Onun da farkındasınız değil mi? Hı? Yani neye kalkıştığınızın farkındasınız değil mi? Hı?
Evet, farkındayız.
Evet biliyoruz teyzoş. Hadi kes de bitsin. Battı balık yan gider. Hoppa.
Aa, yeter be! Bıktım inadınızdan. Siz ne inatçı çıktınız böyle. Siz bu inatla ölüme bile gidersiniz, ölüme bile. Ha, bir vazgeçmediniz, bir konuşmadınız. Bıktım!
Teyzoş dur.
Sakın gelme, sakın gelme peşimden.
Teyzoş!
Şebnem!
Şebnem dur. Şebnem dur. Şebnem.
Sen niye geliyorsun ya benim peşimden?
Keyfimden geliyorum değil mi?
Aa, al. Öf, dondum tut.
Dikkat et, dikkat et.
Teyzoş. Teyzoş dur. Teyzoş.
Teyze hoş falan deme bana.
Ne diyeyim?
Hiçbir şey deme.
Ben seni üzmek istemedim.
Ben de yani çok özür dilerim.
Özür falan da dilemeyin.
Ne yapalım peki?
Büyüyün biraz. Size bir ders vermek istedim. Küçük bir oyun oynayayım dedim. İnadınız yüzünden geldiğimiz şu noktaya bakın. İnsan bir geri adım atar. Bir vazgeçer.
Haklısın ama...
Kesme sözümü. Bir kere de her şeyi kendi başlarına halletsinler. Ben karışmayayım dedim. Ama inadınız. Bu gurur neyin gururu anlamıyorum ki. İkiniz de evlenmek istemiyorsunuz ha? Yalan mı? O zaman niye açıkça konuşmuyorsunuz? Niye açıkça anlatmıyorsunuz her şeyi? Siz çocuk musunuz? Artık kocaman insanlarsınız. Bir kendinize gelin. Şebnem sen çocuk gibi davranıyorsun. Kaç yaşındasın artık? Ortalıklarda boş boş dolaşıyorsun. Her şeyin eğlencesindesin. Ona sataşayım, buna sataşayım, onu sinir edeyim. Ne olacak böyle? Boş boş hayat mı geçireceksin? Bir iş bul kendine, bir amaç edin. Bir hayat kur. Yeni bir şey yap, yeni bir şeyler öğren. Ne bileyim, özür dilemeyi öğren mesela. Özür dilemek insanı küçültmez. Merak etme.
Özür dilerim.